Şimdi geçenlerde burada Altaş TV'ye Metin Gündoğdu diye Ordu milletvekili kardeşimiz çıktı. Onu dinlerken hakikaten çok üzüldüm orada. Her şeyin sorumlusu CHP, her şeyin sorumlusu Millet İttifakı, her şey güllük gülistanlık, her şey iyi. Ama lafın arasında da unutuyor bir önceki söylediklerini, arkasından da her şeyin kötü olduğunu ortaya döküyor. Nasıl döküyor vekilim diyeceksin. Bu arkadaş AK Parti Ordu milletvekili. Türkiye'yi yöneten de AK Parti. Arkadaş rektöre çakıyor. Sağlık müdürüne çakıyor. Büyükşehir Özel Kalem Müdürüne çakıyor. Yetmiyor Büyükşehir Genel Sekreterine çakıyor. Yetmiyor öbür kurumun müdürüne çakıyor. Yetmiyor hastanelerden dert yanıyor. Yahu kardeşim hayırdır? Mesela rektörle ilgili bir açıklamasını dinledim. Çok faciaydı ya. Mesela sen değildin programda, bizim Funda kızımızdı.
Bunda arkadaşımız vardı.
Bilmediği için soramadı herhalde. Rektör benim akrabam olur. Siyasi olarak da görüşümüz aynı değildir. Yani hep hayatı boyunca milli görüşten gelmiştir. Hep inancı bütün bir insandır. Hakka, hakkaniyete dikkat eder. Yönetir yönetmez onu takdiri üniversitenindir ya. Diyor ki rektör diyor geliniyle diyor kızını diyor yüksek lisansa diyor Ordu Üniversitesi'ne başlattı. Ya Metin Gündoğdu hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Rektörün oğlu 19 yaşında. Üniversite 1. sınıfta okuyor. Buna gelini nereden buldun? Nasıl becerdin buna gelin vermeyi? Nereden aklına geldi?
Kızı var ama değil mi Sayın Vekilim?
Kızı var. Kızı da Rize Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken baba anne Ordu'ya taşınınca yatay geçiş hakkı var. Ordu Üniversitesi'ne almış. Şimdi sen Cumhurbaşkanı'nın atadığı bir rektöre böyle bir iftira atacağına, sen şu kahveci esnafıyla ilgili ne düşünüyorsun? Kredi ve ödemeler nasıl olacak? Millet iflas etti, battı, Metin Gündoğdu. İnsanlar intihar ediyor, Metin Gündoğdu. Muhalefete hakaret edeceğine, muhalefeti suçlayacağına, CHP Genel Başkanı'na hakaret edeceğine, Zillet İttifakı diye hakaret edeceğine, sen bir sokağa çıksana. Esnaf ne diyor bir dinlesene. Fındıkçı ne diyor bir dinlesene. Balıkçı ne diyor bir dinlesene. Kiraları ödeyemeyen belediyelerden %36 fiyat zammı alanlar ne diyor bir dinlesene. Orduya yaptığın, yapmadığın şeylerin hesabını versene. Sağlık müdürüne hakaret ediyor. Ya yetmiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürünü AK Parti milletvekili kendisine muhatap alıp da Kalp hastanesi yapacaktık, yaptırmayı engelledi, bürokratları o yönetiyor. Ya hayırdır ya, sen milletvekilisin ya. Belediyenin özel kalem müdürü senin belediyen bu ya. AK Partili ya bu. Sen iktidar partisi vekilisin. Kendi bürokratlarını televizyon ekranlarından eleştiriyorsun. Olmaz.
Anladım.
Yani Altaş TV'de Gökhan Gül gidiyor, TV52'de Altaş TV eleştiriyor. Bundan farklı bir şey değil ki bu ya. Olur mu? Yapılır mı bu? Etik mi bu?
Tedbirlere dönelim Sayın Vekilim.
Yani sen şimdi bunları yapıyor, bunları söylüyorsun ama dönüp de pandemide mağdur olan insanı niye gündeme getirmiyorsun? Metin Gündoğdu ya da Ergün Taşçı ya da Şenel Yediyıldız. 1100 lira dağıttık diyorsunuz. Kime dağıttınız? Nereye dağıttınız? Kahveci esnafını gidip niye dinlemiyorsunuz ya? Belediyelerde kiralık iş yerleri olanları niye dinlemiyorsunuz ya? Metin Gündoğdu, Ergün Taşçı, Şenel Yediyıldız. Bu şehrin insanlarıyla niye toplantılar yapmıyorsunuz? Hani eskiden yapıyordunuz ya. Hadi şimdi gelsenize bir ara. Sokağa çıksanız ya. Varsa yoksa dedikodu, varsa yoksa birbirine karşı birbirlerinin yaptıklarını anlatmak.